İyi günler. Ben Sensei Hakan Alpay. Karate Do hakem kural hatalarına ironik bakış açısı bölüm dokuz. İğneyi kendimize, çuvaldızı daha bilmiyoruz. Evet. Müsabıkın, rakibimizin eklem yerlerine değil vurmak, göstermek bile, onu tedirgin etmek bile bir cezai müeyyide gerektirir. Bilek, el bileği, ayak bileği, dirsek, kasık, diz kapağı, kaval kemiği, buralara bir teknik uygulanmaz. Aşibarai ayak bileğini süpürmedir, vurmak değildir. Dengesini bozmak amacıyla yapılır. Akabinde muhakkak bir karate tekniği uygulamak zorundayız. Çünkü aşibarai bir judo tekniğidir. Yardımcı tekniktir. Oraya kuvvetle bu darbe değildir, süpürmedir. Aşil tendonundan geriye doğru çekiştir. Ve ayak bileğinden öne doğru itiştir. Ama bir süpürmedir o. O yüzden boyun kısmına tehlike arz eden kasık, eklem bölgelerine değil teknik uygulamak, göstermek bile bir ceza alma sebebidir. Evet, iğneyi kendimize, çuvaldızı bilmiyoruz. Sevgiler, ben Sensei Hakan Alpay. Os.